Merhaba sayın modelciler, ben Sedat Gedikli. Bugün size dün kalıba aldığımız takamızın omurgasını sökerek işe başlayacağız. Ondan sonra da sırayla yaptığımız aşamaları tek tek size anlatmaya başlayacağım. Evet, bugün ilk önce e, dün bir hatırladığınız gibi S T on yapıştırıcıyla e, modelimize yapıştırmıştık. Şimdi onları sökerek işe başlayacağız. Bazı arkadaşlarımız bu tutkallama işini yaptıktan sonra e, modellerini balkona koyduklarını e, ve e, tutkalın farklı şekilde donduğunu e, söyledi birkaç arkadaşımız maille. Arkadaşlar e, şu anda e, hava sıcaklığı dışarıda aşırı derecede e, soğuk durumda. Bu nedenle bu tür işlemi yaptıktan sonra, modelimizi zamplamayı yaptıktan sonra kesinlikle ve kesinlikle oda sıcaklığının haricinde bir yerde donmaya bırakmayınız. Evin içindeki çok e, sıcak olan yere de koymanıza gerek yok. Yani kalorifer yanı veya soba yanına da koymanıza gerek yok. E, bu, bu iş için e, normal odanın içinde e, aşırı sıcaktan ve aşırı soğuktan uzakta herhangi bir yere koymanız e, bu iş için yeterli olacaktır. Şimdi e, makinemi e, yine e, yaptığım işlemin yakınına getireceğim. Evet, gördüğünüz gibi S T on tutkalımız bir cam şeklinde e, donmuş vaziyette. Şimdi iğnelerimi söküyorum. Lütfen iğnelerinizi e, çöpe sakın sakın atmayın. Bunları bir yerde biriktirin. Bunun en güzel e, yok etme yolu odur. Çünkü unutmayın, çöplüklerde de olsa e, hayvanlar e, geziyorlar. Onlara zarar verebilir. E, çöplerden eşya toplayan insanlar var. Onlara zarar verebilir. Bunları bir kutu içinde e, toplayarak daha sonra e, bir formüle edip sobada yakıp daha yumuşamasını sağlayabilirsiniz. E, buna lütfen çok iyi dikkat edin. Gördüğünüz gibi naylondan söktüm.
E, ışıktan belki belli oluyordur S T o'nun ne kadar e, cam gibi oldu, ne kadar güzel tuttuğunu e, şekilde görüldüğü gibi ve e, cam şeklinde donduğunu çekebiliyorsa şöyle birkaç şekil yapayım. Bu tarafta da aynı şekilde. Çok şeffaf halde donuyor. Yine tezgahımızı, naylonumuzu topluyoruz. Ve bunu ortadan kaldırıyoruz. Şimdi bu işlemde yapacağımız işlem için gerekli olan E takımımız yine yanımızda. Ee, dün açıklamıştım. Lazerin kesmiş olduğu e, bu e, bölümlerdeki camlaşmış olan bölümleri E ile hafiften temizleyeceğiz. Sakın e, aşırıya kaçmayın. E, yani aşırıya kaçmayından ki kastım şudur. Kesinlikle ve kesinlikle ahşaba zarar vermeyin. E, yaptığımız işlem aslında çok basit. Yine tablamı şöyle alayım. Makinamı da sizin göreceğiniz şekilde bir ayarlama yapayım. Mümkün olduğu kadar eğimizi doksan derece. Şöyle bir makineden bakayım eğer görüntü alamıyorsa burada. Evet, görüntümüz alıyormuş. Ee, gördüğünüz gibi bakın. Çok hafif. Sadece içinin o dediğim parlaklıklarını temizlemek. Yapacağımız sadece bu işlem. Önce omurgayı yapıyorum ve devam ediyorum. Bunu yapmamızdaki amaç şu. Lazerin bırakmış olduğu o camsı e, yakık e, tabakayı ahşabımızdan uzaklaştırmak. E, bu sayede e, Japon yapıştırıcısı olsun, beyaz tutkal olsun, S T on olsun daha temiz bir e, yapışma yüzeyi elde etmektir. Çünkü yine arkadaşlarımın çoğu bunu söylediklerinde ben hani neden ya tutmasın diye birkaç kere kendim de denedim. Evet, haklılar, tutmuyor. Onun için böyle bir temizleme yapmak yeterli. Fazla değil efendim. Yani çok zayıf sürterek sadece o jelat şeffaflaşmış yanık tabakayı buradan uzaklaştırmak. Şimdi bazı lazer kesimlerde şuna dikkat ettim. Çok aşırı derecede yakarak elde ediyorlar e, çıktılarını. Fakat bunu e, Öğrendiğim kadarıyla ayarlamak kendi ellerindeymiş ama bunu niye öyle yapıyorlar tabii ben de bilmiyorum. Ama gördüğünüz gibi bizimkinde, yani şurası yapmadığımız yer, gördüğünüz gibi fazla bir yakma e, şeyi yok, e, şekli yok. E, sadece önde ilk başladığı andaki yakma şeyi, e, izleri var. Fakat onun haricinde yok. Bazılarını gördüğümde resmen iz tutmuş halde gördüklerim oldu. Ya bunları tabii ki e, kesen kişinin e, dikkat etmesi gerekiyor. E, yaptığımda bile o yanığın kokusu e, yayılıyor. Evet, omurgamız tamam. Aynı işlemi e, postalarda da uyguluyorum. Buraları daha sonra zımparayla alacağız. Şu anda ona e, gerek yok. Dış bölümleri e, zımparayla temizleyeceğiz. Şimdi bu işlemi bitirdikten sonra bu e, omurgayı çatma işlemini yapmamız için bir tane tezgah gerekiyor. Ki e, bu bir gemimizin çalışmasını önleyen bir e, aparat. Değişik e, şekillerde yapacağınız e, tezgahlar olabilir. E, bazı arkadaşlarımız gemiyi e, tersinden imal etmeye e, çalışıyorlar. Bu bir, bir yöntemdir. Ben daima e, omurganın karada nasıl duruyorsa o şekilde imaline e, çalışıyorum. Yani gördüğünüz gibi bu şekilde imal ediyorum. E, çatma işlemini yapıyorum. Yöntemler değişiktir. Dediğim gibi e, yarım posta çalışan arkadaşlarımız var. E, bu da ayrı bir yöntem. E, tabii ki herkesin kendine göre bir yoğurt yiyişi var.
İnsanlara hangisi kolay geliyorsa onu yapmalarında fayda görüyorum. Ortaya çıkacak olan eser hiçbir fark olmadan aynı modeli çıkartıyorlar. Bu gördüğünüz yöntem atölyemde çalışmaya gelen talebe arkadaşların e, yaptıkları yöntemin aynısıdır. Hiçbir değişiklik yoktur. Onlar ne yapıyorsa şu anda e, ben de aynı işlemi sizlere gösteriyorum. Şimdi tekrar sıralıyorum. E ama kızım hadi in bakayım aşağıya. Hadi. Bunlar benim e, bu seneki yavrularımdı. Hepsi kuzu gibi oldular. Beni rahat bırakmıyorlar yalnız, işte tek fark o. Evet. Postalarımız sıraya girdi. Şimdi bu işlemden sonra anlatmak istediğim ikinci olay tezgahımızın hazırlanması. Şimdi yine kontrol etmek durumundayım. Evet. Tezgahımız bu. <coughs> Tezgahımız omurgamızın doksan derece durmasını sağlayan tezgah. Gördüğünüz gibi doksan derece olduğunu anlayabilmek için de doğal olarak gönye kullanmak durumundayız. Bildiğiniz gibi gönyeler eskiden ulaşılamaz miktarlardaydı. E, rakamsal olarak artık Çin mamulleri geldikten sonra çok e, ucuza e, satılıyorlar. Gördüğünüz gibi e, tablamıza tam doksan derece. E, biraz daha yakınlaştırayım. Daha iyi görün. Gördüğünüz gibi doksan derece. Şimdi bunun e, tam doksan derece olup olmadığının haricinde yeni aldığım bir aparat daha var. Lazer sistemi. Bununla da ölçüm yapabiliyoruz. Ee, onun için Şimdi bunu biraz yükseltip size bunu da göstereceğim. Şimdi tekrar e, şeyimi normal seviyeye getiriyorum. Biraz uzaklaştırıyorum. Şimdi lazerle bunun tam ayarda olup olmadığını görebilmemiz için size bir e, geniş bir kutu bulmam lazım. Tabii bunu yükseltmemiz e, gerekiyor ki daha doğru bir ölçüm yapmamız için. Onun için buna bir parça daha koyup yükselteceğim. Daha sonra da sizi makineyle bunun nasıl olduğunu göstereceğim. Önce bir sabitleyeyim. Evet. Buradaki amacımız omurgamızın tam ortadan düzgün olarak konup konmadığının tespiti. Şu anda tamam. Makineyi elime alıyorum ve size lazerin çizgi olarak tam omurgayı ortadan çizdiği çizgiyi gösteriyorum.
Ama şeyde bir hareketlenme olduğunu söylemem mümkün.
Gördüğünüz gibi tam orta çizgiden gidiyor. Yani gemimizin omurgası şu anda tam doksan derece olarak tezgahımızdaki yerini almış durumda. Lazerimi kapatıp kaldırıyorum. Şimdi burada bize gerekli olan e, bu işlemden sonra bize lazım olan parçaları size anlatıyorum. Bize üç tane sert mandal lazım. Maşa. E, iki tane de doksan derece açıyı vermemize yarayan e, eski somya e, demirlerinden, gördüğünüz gibi çok serttir. Piyasada bulunan doksan derecelere pek inanmadığım için bunu hatta size şöyle anlatayım. Gördüğünüz gibi Tam doksan derece. İki tane bunlardan yetiyor. Yine doksan derecemiz var. Bir muhakkak ve muhakkak ölçümlerimizde kullanacağımız bir adet kumpasımız var. Yapıştırıcılarımız yanımızda. Şimdi işleme baştan arkaya doğru, kıça doğru işlemler devam edeceğiz. Şimdi burada yapmamız gereken önce e, omurgamıza postalarımızı koyduğumuzda şurada bir e, olay göreceksiniz. E, o, gemimizin güvertesini yapıştırdığında burada bize mani olmaması gereken bir e, yüzey var. Şimdi onu size kalemle işaretleyip onu nasıl hallettiğimi göstereceğim. Tabii görünüyor mu bilmiyorum. Biraz daha yaklaştırayım. Evet. Şurada ön çıkıntıyı gördüğünüz gibi öndeki çıkıntıyı sıfırlıyorum. Arkada, arkadan da yaklaşık bir milimlik, gördüğünüz gibi bir milimlik bir e, fazlalığımız var. Bunu yine eğemiz yardımıyla alacağız. Eğemi alıyorum. Eğemi aldım. Tabii bu sefer burada biraz açılı e, zımparalama veya eğlemem gerekiyor. Bunu yaparken bir kere de hemen yapmaya çalışmamak lazım. Devamlı bakarak e, gideceğiz ve burada yüzeyin her tarafından eşit olduğunu anlamamız gerekiyor. Bunu tamamladıktan sonra omurgamızı bir miktar öne alıyorum. Evet. Şimdi bu doksan derecelerin ne işe yaradığını size burada anlatmam daha kolay olacak. doksan derece hem omurganın sağından solundan size net bir ölçü verecektir. Şöyle çevireyim. Burada yanlardan bastığınızda elinize, buradan da e, yere doksan derece elimizdeki gönyeyle de bunu ölçerek bakıyoruz. Eğer e, yamukluk varsa zaten size kendisi e, ben eğriyim diye e, gösterecektir. Bunu yaptık. Şimdi buradaki en önemli işlem iki tarafın birbirine eşit olup olmadığının ölçülmesi. Bunun için kumpas yardımını alıyoruz. En üst yüzeyden kumpasımı Çıkıntı ucunu, yani şu ucu e, omurgaya açarak dayıyorum. Kumpasımı ileriye itekleyerek de postanın o noktasından ne kadar olduğunu ölçüp sıkıştırıyorum. Bundan sonra yapacağım işlem, karşı tarafında aynı şekilde birbirine tam geldiğini görmem gerekiyor. Onun için de yine hiç bozmadan, gördüğünüz gibi hiç bozmadan bakıyorum. Evet, burada birazcık ileriye almam gerekiyor. Hemen çıkartıp eğimi alıyorum. Ve buradaki eğriliği düzeltiyorum. Daha önce bahsetmiştim. Lazerler keserken tam doksan derece kesmiyor. Bir miktar bir miktar açılı kestiği için bu bunlar e, oluşuyor. Üstü düzgünlüğünü kontrol ettim. Kumpasımı aldım. Yine aynı yerden birinci ölçümü yaptım. Bozmadan, zaten bozulamaz çünkü e, şeyi bağladık. Evet, şimdi ölçtüğümde bunun sıfır olduğunu gördüm. Eşit olduğunu gördüm. Hemen Japon yapıştırıcımla bir nokta, sadece bir noktadan zanklıyorum. Çünkü daha sonra sökmem gerekebileceği gibi bunu zorlayıp kırmaktansa bu şekilde e, yaparak işi kolaylaştırıyorum. Evet. Tekrar kontrolünü yapıyorum. Evet. Evet. Şimdi Japon yapıştırıcımdan yine çok fazla olmamak kaydıyla yapıyorum. Sürdüm ve dondurucumdan sabitliyorum. Fazla sıkmaya gerek yok. Çok hafif bir e, tıs demesi bile bunu yetiyor. Gördüğünüz gibi omurgamın doksan dereceleri taktığım metaller buradan doksan derece. Bunu eğer daha sağlam yapmak isterseniz yanlardan da e, aynı e, mandallarla sabitleyebilirsiniz. Tutkalladıktan sonra bunları söküp İkinci postamız için işleme devam ediyoruz. Yine aynı işlem. İkinci postamı alıyorum. Yerine yerleştiriyorum. Demin yaptığım işlemin aynısını burada da yapıyorum. Şuradan önce ön noktayı kontrol ediyorum. Sıfır. Arkadan zımparayla veya eğeyle alacağım yeri işaretleyip bunu boydan boya çizim yaparak alacağım miktarını. Evet. Ondan sonra eğimi alıyorum. Web sayfamda bunları resimle anlatmıştık. Fakat e, resim belli bir yere kadar e, anlatabiliyorsunuz. Ama görüntüyü e, film olarak yaparsanız tabii ki bu daha avantajlı. E, dijital makinaların